MİT ve T S K, Y P G'ye nokta operasyon düzenledi, Rus basını panikledi. Fransa basınından Türkiye ile ilgili çarpıcı iddia. Doğu Akdeniz'de insansız gemilerle plan hazırlıyorlar. Ermenistan Cumhurbaşkanı Türkiye'ye hangi çağrıyı yaptı? Hindistan, A B D, İsrail ve B A E'den Türkiye'ye yönelik kirli plan. Yunanistan'dan terörist başı Abdullah Öcalan'la ilgili skandal kampanya. Rus basını Donbas'ı Karabağ Savaşı'na benzetti. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. MİT ve T S K'dan nokta operasyon. Rus basını. Türkiye'nin Suriye'de bağımsız hareket etmesi endişe verici. Kamışlı şehrinde bulunan Rus askeri hava üssünün yakınında güçlü bir patlama meydana geldi. Rus savunma sanayisine yakınlığıyla bilinen Aviapro'nun bildirdiğine göre bu patlamaya Türk siyası Anka S'nin bir grup Y P G'li teröristi taşıyan aracı vurması neden oldu. Drone saldırısı Rus askeri hava üssünün çevresinden sadece bir kilometre uzaklıkta gerçekleşti diyen Rus medyası, araçtaki herkesin öldüğünü kaydederken saldırının Rus askeri hava üssüne komşu Hilali bölgesinde gerçekleştirildiği göz önüne alındığında Türk ordusunun eylemlerinin çok ciddi endişe kaynağı olduğunu vurguladı. Avia Pro muhabirlerinin Türk İHA'sının aracı Türk hava sahasından vurduğu bilgisine ulaştığını belirten Rus basını ve böylece Türk ordusu İHA'ların saldırı öncesinde vurulma riskini en aza indirdi. Bununla birlikte Türk ordusunun eylemleri, Türkiye'nin bölgede herhangi bir harekatı diğer güçlerle koordine etmeden bağımsız olarak hareket etmeye hazır olduğu yönündeki son açıklamalarının teyidi olduğundan oldukça endişe verici bir durum olarak değerlendirildi. Öte yandan terörden arananlar listesinde kırmızı kategoride yer alan terör örgütünün sözde en üst düzey yönetim kademesi olan P K K K C K Merkez Komite üyesi Emine Erciyes Kod adlı Nazlı Taşpınar, MİT ve T S K'nın Irak Gare alanında gerçekleştirdiği ortak operasyonla etkisiz hale getirildi. Daha önce MİT tarafından etkisiz hale getirilen Dalokay Şanlı'dan sonra Taşpınar'ın da etkisiz hale getirilmesiyle P K K'nın H B D H üzerindeki etkinliği sınırlandırılmış oldu. Ayrıca Taşpınar'ın kaybıyla örgütün kadın yapılanmasının moral olarak yıprandığı öğrenildi. Fransa basını. Türkiye, Doğu Akdeniz'de insansız gemilerle yeni bir eylem planı hazırlıyor. Fransız medya kaynakları Türklerin Bayraktar İHA'sı ile yaptıkları gibi şimdi de Türk ULAK insansız gemileriyle iki bin yirmi iki başlarında Kıbrıs'ta yaşanan hızlı enerji gelişmeleri nedeniyle Doğu Akdeniz'de oldukça agresif bir plan hazırladığını bildiriyor. Fransız bir uzmana göre son zamanlarda Türk donanması savaş gemilerine karşı ani saldırılar düzenlemek amacıyla küçük füzelerle donatılmış çok sayıda ULAK tipi insansız gemi hazırlarken, Türk İHA'sı Aksungur'da bu tür füzelerle donatılıyor. Fransızlara göre Ulak ve Aksungur'dan oluşan bu filolar, Ege ve Doğu Akdeniz'de Yunan donanmasına, Fransızlara ve bölgedeki diğerlerine karşı araştırma yapmak üzere Oruç Reis gibi gemilere eşlik edecek. Ayrıca Türk savunma sanayinin N B elli yedi ve R D sıfır dokuz kodları altında daha geniş kapasite ve silaha sahip iki insansız gemi daha tasarlaması, Türkiye'nin tüm Akdeniz havzasına yöneldiğinin işareti olarak görülüyor. Bu tip iki tekne kırk knot hıza ve altı yüz deniz mili menzile sahip olurken, dört günlük bir menzile de sahip olacaklar denilen yazıda, R D sıfır dokuzun daha ağır ekipman ve sistemlere sahip olacağı, denizaltı savunma harbi, elektronik harp görevlerinde yerine getireceği, ayrıca dört torpido fırlatma sistemiyle donatılacağı bildiriliyor. Bu silahlarla Türkiye Doğu Akdeniz'e hakim olmayı umuyor. Ancak şu ana kadar ortaya çıkan şey birçok büyük gücün ona karşı birleşmesidir denildi. Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin büyüyen silahlanma programının Doğu Akdeniz'de Türklerin çıkardığı bu zorlukları Türkler ve Ruslar özellikle iki denizi birbirine bağlayan Ege için hemen hemen aynı planlara sahipken Moskova ve Ankara Doğu Akdeniz boru hattının inşasında fikir ayrılığı yaşıyor. Eunomia tatbikatı aynı anda birçok ülke tarafından Doğu Akdeniz'de acil askeri harekatın genel bir provasıydı diyen uzman, Amerikalılar, Fransızlar, İsrailliler, Yunanlılar, Mısırlılar ve Güney Kıbrıslılar olağanüstü gelişmeler nedeniyle Türkiye'ye karşı Akdeniz'de serbest dolaşım için böyle özel bir güç oluşturacaklardır. Bu Erdoğan'ın hamleleriyle yakın zamanda şekillenmesi beklenen bir plan gibi görünen bir hamledir ifadelerine yer verildi. Ermenistan Cumhurbaşkanı, Türkiye inisiyatif almalı. İlişkilerimizi geliştirebilirsek çok iyi olur. Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Rus basınına yaptığı açıklamalarda Dağlık Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden ve Ermenistan'ın Azerbaycan'a yenilmesinden bir yıl sonra ülkesinin Türkiye ile ilişkilerinin iyileşmesine değindi. Ermeni Cumhurbaşkanı görüşlerini hiçbir zaman saklamadığını belirterek, böyle Dağlık Karabağ gibi karmaşık bir konuda bile Azerbaycan'la sorunların çözülmesini istiyorum. Türkiye ile daha da zor görünen iyi ilişkiler kurmak güzel olurdu. Tarihi nasıl unutabiliriz? Ermenistan aldığı kararlardan sadece vatandaşlarına değil, tüm Ermenilere karşı sorumludur. Ne zaferin ne de yenilginin sonsuza kadar sürmeyeceğini belirten Sarkisyan, her şey mümkün. Fransa ve Almanya bir asır boyunca birbirleriyle savaştı. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra her şey değişti. Bence Türkiye inisiyatif almalı ifadelerini kullandı. Hindistan, A B D, İsrail ve B A E dörtlüsü Türkiye'yi derinden sarsacakmış. Hindistan, B A E ve İsrail ile birlikte Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Orta Asya bölgesinde işbirliği alanlarını genişletmek için birlikte çalışıyor. Hindistan merkezli T F I Global'de yayınlanan makalede bu dörtlünün bir araya gelmesinin Türkiye'yi derinden sarsacağı belirtildi.
Hindistan, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlarının işbirliği ve koordinasyonunu geliştirmek için on sekiz Ekim'de sanal bir toplantı yaptıkları hatırlatılan makale şöyle devam ediyor. Bu toplantı bölgede uzun süredir büyük bir bozgunculuk yapan Türkiye'ye bir kabus gibi gelmelidir. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in ofisinden yapılan açıklamaya göre bu toplantı İsrail hükümetinin bölgedeki ve dünyadaki konumunu güçlendirecek ve güçlü uluslararası ilişkiler kurma çabalarının önemli bir parçası olacak. İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki İbrahim Antlaşması Orta Doğu'da yeni bir dönemi başlatıyor. Körfez petrolünün Akdeniz'de ve daha kuzeyde Avrupa pazarlarına sorunsuzca ulaşmasını sağlayacak Trans-İsrail boru hattını yeniden canlandıracak, bölgedeki enerji ticaretinde devrim yapacak. Trans-İsrail boru hattı, Kızıldeniz'in kuzey ucundaki Akabe Körfezi'nde bulunan Eilat'ı Doğu Akdeniz kıyısındaki bir İsrail liman kenti olan Aşkelon'a bağlamaktadır. iki yüz elli dört kilometre uzunluğundaki boru hattı Negev Çölü bölgesinden geçmekte ve Süveyş kanalını etkin bir şekilde bypass etmektedir. Şimdi Trans-İsrail boru hattı projesi İbrahim Antlaşması'nın harika bir ürünü olarak canlanacak gibi görünüyor. Emirlik ve İsrail enerji firmaları bu stratejik varlığı yeni bir işbirliği sembolü haline getirmek ve Körfez'den Avrupa'ya yeni bir ihracat rotası çizmek için güçlü bir şekilde bastırıyor. Türkiye'nin Ermenistan'la hiçbir zaman dostane bir ilişkisi olmamıştır. Yakınlıklarına rağmen Ermenistan ve Türkiye ortak tarihleri nedeniyle her zaman diplomatik bir kavgaya karışmışlardır. Kuzey-Güney koridorunun Çabahar Limanı'nı ve Ermeni güzergahlarını içermesi Türkiye için büyük bir sorun olacaktır. Hindistan, büyüyen Türkiye-Pakistan ilişkisinden ve Türkiye'nin Keşmir sorununa verdiği destekten endişe ettikten sonra Türkiye'ye karşı cephe aldı. Hindistan son birkaç yıldır Türkiye'nin Ermenistan, Kıbrıs ve Yunanistan gibi komşularıyla stratejik bir işbirliği ortaklığı kuruyor. Ve şimdi Hindistan, İsrail, B A E ve A B D gibi ülkeler bir araya geldiğinde Türkiye'nin ince ama etkili izolasyonu kolayca mümkün olacak. İbrahim Antlaşması müttefiklerinin konsolidasyonu, Türkiye'nin Avrupa'ya petrol ve gaz tedarikindeki rolünü azalttı. Orta Doğu'daki yeni dörtlü Türkiye için büyük bir sarsıntının başlangıcı olabilir ifadeleri kullanıldı. Yunanistan'ın yeni provokasyonu. Abdullah Öcalan'a özgürlük gemisi Atina'dan hareket etti. Almanya, Fransa, İsviçre, Brezilya, İspanya, İsveç, Yunanistan, İtalya ve İngiltere'den akademisyenler, politikacılar, sanatçılar, yazarlar, barış aktivistleri, kadın aktivistler taşıyan bir sözde özgürlük gemisi bugün yola çıktı. Yunanistan, Türkiye'ye karşı provokasyona doymuyor. Son olarak Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması girişimi kampanyası kapsamında Almanya, Fransa, İsviçre, Brezilya, İspanya, İsveç, Yunanistan, İtalya ve İngiltere'den akademisyenleri, politikacıları, sanatçıları, yazarları, barış aktivistlerini taşıyan Zaman Geldi Abdullah Öcalan'a Özgürlük, Kürdistan'da Barış kampanyası kapsamında bir sözde özgürlük gemisi dün Lavrio'dan Napoli'ye gitmek üzere Atina'dan ayrıldı. Yunan basınına göre sözde özgürlük gemisi aktivistleri Yunanistan'a geldi ve pazartesi günü programlarına başladılar. Gemi elebaşı Abdullah Öcalan'ın yirmi üç yıl önce İtalya'dan Yunanistan'a geldiği on iki Kasım'da İtalya'ya varacak. sekiz Kasım'da düzenlenen yürüyüşte eylemciler üzerinde Özgür Kürdistan ve Rojava yazan Öcalan'ın resminin bulunduğu tişörtler giydi. K C K davasından yargılanıp şartlı tahliye edilen eski H D P Siirt Milletvekili Besime Konca, Abdullah Öcalan'a özgürlük girişimi öncülüğünde yirmi üç yıllık tecride son vermek için eyleme başladıklarını belirtti. Konca, yirmi üç yıl önce Öcalan'a yönelik uluslararası komplo kurulduğunu, komploya dahil olan güçlerin sonunda Kürtlerden özür dileyeceğini söyledi. Konca, Öcalan'ın özgürlüğünün vaktinin geldiğini vurgulayarak geminin sembolik olarak on iki Kasım'da İtalya'ya varacağını söyledi. Joseph Carl Henrik Savari adlı bir aktivist ise, Öcalan üzerindeki tecridin kaldırılması, Türkiye'nin kimyasal saldırılarının durdurulması ve P K K'nın terör örgütleri listesinden çıkarılması çağrısında bulundu. Ukrayna dünyaya ilan etti. Rus basını, Donbas, Ermenistan'ın Karabağ Savaşı'ndaki hatalarını tekrarlıyor. Sputnik'e demeç veren Donetsk Halk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Natalya Nikonorova, Ukraynalı silahlı oluşumlar ilerleyişini sürdürerek Staromarevka köyünü ele geçirdi. Oraya Ukrayna bayrağı dikti, yeni tahkimat yapıları dikti ve siperleri teçhizatla donattı, dedi. Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin üçlü temas grubundaki yetkili temsilcisi de olan Nikonorova, Staromarevka köyünün Minsk Anlaşması uyarınca gri bölge olarak belirlenerek askerden arındırıldığını, daha önce Ukrayna veya Donetsk'in kontrolünde bulunmadığını da vurguladı. Rus basını ise açıklamaları Ermenistan'ın Karabağ Savaşı'ndaki hatalarının tekrarı olarak nitelendirdi. Bağımsızlığını ilan eden Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerinin liderliği, Karabağ'daki savaşın ilk günlerinde Ermeni yetkililerin yaptığı hataların aynısını yapıyor diyen Rus basını, bu açıklamalar toplumdaki paniği ortadan kaldırmak ve milislerin moral bozukluğunu en aza indirme girişimi. Cephede bölgelerindeki durumun gerçek bir değerlendirmesi yerine kendi kendini ilan eden cumhuriyetlerin liderliğinin yanlış verileri yaymaya başlamasına yol açtı. Natalya Nikonorova'ya göre ayrılıkçılar topraklarında Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını vurmakla kalmadı. Aynı zamanda dronların kendileri de muharebe teması hattının çok uzağında faaliyet gösteriyor.
D P R Dışişleri Bakanlığı en az iki kez yanlış bilgi bildirdi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin D P R mevzilerine saldırdığı doğrulanmış bir gerçektir. Ayrıca Donbas'ta uçan dronlar sadece D P R hava sahasında değil, aynı zamanda daha da derinlere iniyor. Geçen yıl Ermenistan da önemli zaferler ve düşmanın yenilgisini defalarca duyurdu. Ancak sonunda bu tür yanlış veriler nedeniyle çatışma kaybedildi ve yanlış verilerin sonucu yüzlerce asker öldü, dedi. Öte yandan Rus basınına göre Kiev'de bir sokağa Çeçen Mücahit Çahar Dudayev'in adının verilmesi planlanıyor. Kiev Kent Konseyi'nden Verkhovna Rada'nın eski bir yardımcısı Yemets'e göre böyle bir girişim şehir yönetim kurulunda tescil edildi ve hayata geçirilecek. Vatandaşların bu yönde talepleri var ve gerçekleşeceğini düşünüyorum, dedi. Ukrayna'da Ivano-Frankivsk, Lviv ve Khmelnytsky'de Dudayev'in adını taşıyan üç caddenin olması dikkat çekicidir. Dudayev, bin dokuz yüz doksan altıda Grozny'den otuz kilometre uzaklıkta bir S U yirmi dört bombardıman uçağının hedefli füze saldırısıyla tasfiye edildi. Daha sonra medyada Dudayev'in ölmediği dedikoduları ortaya çıktı. Akrabalarına cesedi verilmedi. Mezar yeri de Ruslar tarafından gizli tutuluyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.